Merhaba, 14. testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu çözüm videosunda kullandığım etkileşimli içeriğe ve maddenin tanecikli yapısı ile ilgili sizler için hazırladığım tüm dijital içeriklere açıklamalar kısmında verdiğim linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen sorularımıza başlayalım. Aşağıda atomun yapısına ait bir görsel verilmiştir. Görselde atomun temel parçacıklarından bir tanesi ok ile belirtilmiştir. Hemen bakayım, ok ile belirttiği yörüngelerde hareket eden şurada verilen elektron. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi okla gösterilen parçacığa ait bir özelliktir diye bana soruyor. Yani burada katmanlarda hareket eden bu elektrona ait özelliği soruyor bize. Pozitif yüklü bir parçacıktır ve atomun kütlesini oluşturur. Hayır, bu negatif yüklü bir parçacık ve elektronlar atomun hacmini oluştururlar. Negatif yüklü bir parçacıktır ve atomun hacmini belirler. Doğru. Evet, bizim cevabımız B şıkkı ama emin olmak için bir diğerlerine bakayım. Atomun kimliğini oluşturan negatif yüklü parçacıktır. Negatif yüklü ama kimliğini oluşturan protondur, elektron değil. Gitti. Yüksüz parçacıktır ve atomun hacmini oluşturur. Hayır, negatif yüklü olduğunu söylemiştik. Erva ve Zeynep atomun yapısı ile ilgili renkli kartonlar kullanarak aşağıdaki modelleri hazırlıyorlar. Erva ve Zeynep'in atom modelleri incelendiğinde ifadelerinden hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Hemen bakalım önermelerimize. Erva'nın modelindeki proton sayısı Zeynep'in modelindeki proton sayısından daha fazladır diyor. Şimdi bunlardan hangisinin ben proton, hangisinin nötron olduğunu bilmiyorum. Bilsem bile gene baktığımda yeşiller eşit. Buradaki morlar proton olsa bile daha az olur. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Zeynep'in modelinde çekirdekte bulunan toplam parçacık sayısı daha fazladır. Şimdi çekirdek şu iç kısım. Burada toplam 4 parçacık var. Burada 5 parçacık var. Evet, Zeynep'te daha fazla. O zaman bunu aldım. Erva ve Zeynep'in modellerinde negatif yüklü parçacık sayıları eşittir diyor. Şimdi negatif yüklü olan parçacıklar burada katmanlarda hareket eden kırmızıyla verdiğimiz parçacıklar. Burada 2 tane var elektron. Burada da 2 tane elektron var. Bu da doğru bir ifade. Atom yapısı ve temel parçacıkları ile ilgili aşağıda model hazırlanmış. Bu atom modeli ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Sarı toplar negatif yüklü nötronları temsil etmektedir diyor. Bakın, sarı toplar çekirdekte nötron olabilir ama bunlar negatif yüklü değil, yüksüzdür. Dolayısıyla bu ifade yanlış. İpler katmanları, mavi toplar protonları temsil eder. Çekirdeğin etrafındaki şu ipler katman doğru ama buradaki maviler proton değil elektrondur. Gitti.
Kırmızı toplar çekirdekte bulunan elektronları temsil etmektedir diyor. Şimdi kırmızı toplar çekirdekte ama çekirdekte elektron bulunmaz. Proton ya da nötron, bundan birisinin olması gerekiyor ve bu da gitti. Kırmızı ve sarı topların temsil ettiği parçacıkların atomun kütlesini oluşturduğu kabul edilir diyor. Bakın kırmızı ile sarı toplar bir tanesi proton, bir tanesi nötrondur. Bunlar çekirdekte bulunurlar ve atomun kütlesini bu proton ve nötronların oluşturduğu kabul edilir. Bu doğru bir ifade. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Aşağıdaki görselde atomun temel kısımları bize gösterilmiş. Özellikleri verilen parçacıklar ve atom modeliyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Şimdi burada sarının pozitif yüklü parçacık, mavinin atomun kimliğini oluşturan parçacık yani proton olduğu, yeşilin yüksüz parçacık yani nötron olduğu, şöyle yanına nötron diyeyim, şuna proton diyeyim. Buna protonu yazdım. Negatif yüklü olan parçacık elektron. Tamam. Hemen şıklarımıza bir bakalım. Sarı protondur ve K ile gösterilen kısımda yer alır. Evet, sarı proton. Bakalım yerine hayır. Katmanlarda yer almaz. Burada L ile gösterilen yerde yer alır. Yanlış. Sarı ve mavi aynı temel parçacıktır ve L ile gösterilen kısmın içerisinde yer alır. Sarı ve mavi, evet, ikisine de proton demiştik ve burada L ile gösterilen bölümde yer alıyor. Doğru. Cevabı bulduk. Kalsın kenarda. Yeşil ve siyah atomun aynı kısmında yer alan temel parçacıklardır. Yeşil nötron, buradaki siyah elektrondur. Hayır, nötron çekirdekte, elektronlar katmanlarda gitti. Siyah elektrondur ve L ile gösterilen kısımda yer alır. Evet, siyahın elektron olduğunu söyledik ama L ile gösterilen yerde değil, K ile gösterilen yerlerde yani katmanlarda bulunabilir. Yanlış. Thomson çeşitli deney, gözlem ve hesaplamalar sonucunda yeni bir atom modeli oluşturdu. Modelinde aşağıdaki çıkarımlarda bulundu. Thomson'ın çıkarımlarına uyan atom modeli aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Atom pozitif yüklü maddeden oluşmuştur. Elektronlar pozitif yüklü maddenin içine gömülüdür ve hareket etmezler. Atomun tüm kütlesini pozitif yüklü parçacıklar oluşturur. Atom küre şeklindedir diye bize ifade etmiş. Üzümlü kek modeline de benzetmiştik biz bunu. Bu da B şıkkında verilen modeldir. Asya atom modellerinden birine ait aşağıdaki modeli hazırlıyor. Asya'nın hazırlamış olduğu modelle ilgili ifadelerden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir diye bana soruyor. Şöyle bir baktığımda ortada fındık, bunu çekirdeğe benzetebiliriz. Çikolata vermiş ve çikolatanın üst taraflarında da bize fıstık parçalarını vermiş. Şimdi buradaki fıstık parçaları içerilerde değil. Yani burada Thomson'ın üzümlü kek modeline bunu benzetmemiş. Demek ki bundan daha farklı bir modele benzetiyor. Üst tarafta yani çekirdeğin etrafında yörüngelerde ya da katmanlarda hareket eden Elektronları buradaki fıstık parçalarına benzetiyor olabilir. Bakalım. Asya Rutherford modeline benzetim yapmıştır. Olabilir. Çekirdeğin etrafındaki yörüngelerdeki elektronlara benzetmiş olabilir bunu. Doğru. Fındık çekirdeği temsil etmektedir. Evet, ortadaki fındık çekirdek. Bu da doğru. Fıstık parçacıkları çekirdeğin etrafında dolanan elektronları temsil etmektedir. Evet, elektronları temsil ediyor olabilir. Çünkü çekirdeğin etrafına, dış yüzeyine koymuş sadece bunu. O zaman buradaki 3 ifade de benzetime uygun olabilir. Geçmişten günümüze atom kavramı ile ilgili açıklamalar, gözlemler ve deneyler atom teorisinin gelişmesini sağlamıştır. Atom teorisindeki gelişmelerden hangisi diğerlerinden daha sonra gerçekleşmiştir diye bana soruyor. Şimdi atom berk küreciklere benzer ve parçalanmaz. Şimdi bu Dalton'un ortaya attığı model. Elektronlar çekirdeğin belirli uzaklığındaki katmanlarda dolanır. Bak, katman kelimesini görüyorsan bu Bohr'dur. Atomda pozitif ve negatif yüklü parçacıklar bulunur diyor. Şimdi pozitif ve negatif yüklü parçacıklardan Thomson da bahsetmiş, Rutherford da bahsetmiştir. Yazdık. Pozitif yüklü parçacıkların bulunduğu kısma çekirdek adı verilir diyor. Bu Rutherford'da bahsedilen bir durum. Dolayısıyla burada en son Bohr'un ortaya attığı model söylenebilir. Bu da B şıkkında var. Kronolojik olarak sıralamaya göre bu şekilde. Şimdi 8. sorumuza geçelim. Verilen atom modelleri ve açıklamalar incelendiğinde yorumlardan hangilerine ulaşılabilir diye bana sormuş. Dalton'un modelinde elementler atom adı verilen küçük bölünemeyen taneciklerden oluşur. Farklı elementlerin atomlarının özellikleri de farklıdır diye bana söylemiş. Modern atom teorisinde de çekirdekte proton ve nötronlar bulunmaktadır. Elektronlar çekirdeğin etrafında dolanır. Elektronların bulunma ihtimalinin olduğu bölgelere elektron bulutu denir. Tamam. Hemen bakalım verilen atom modelleri ve açıklamalara göre hangisine ulaşılabilir diye sormuştu bize. Bilimsel bilgi elde edilen bilgiler ışığında değişebilir. Evet, burada değişkenlik gösterdiği bize belirtiliyor. Buna ulaşabilirim ben buradan. Bunu aldım. Bilimsel çalışmalar sonucunda atom ile ilgili daha detaylı bilgilere ulaşılmıştır diyor. Bak, burada elektronlardan bahsetmiyordu ama ilerleyen yıllarda bilimsel keşiflerle birlikte elektronlardan bahsetmiş. Burada nötron ve protondan bahsetmiş. Dikkat ederseniz Dalton da bunlardan bahsetmiyor. Dolayısıyla bilimsel bilginin geliştiğine ben buradan ulaşabilirim.
Atoma ait özelliklerin tümüne ulaşılmıştır. Bakın burada atoma ait özelliklerin tümüne ulaşılmıştır diyemeyiz. İlk önce 1960'lı yıllardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Higgs parçacığının varlığı ile ilgili varsayımlar ortaya atılmıştı. 2010'lu yıllarda da bunun olduğuna dair, yani bunun var olduğuna dair bilimsel çalışmalar yapıldı CERN laboratuvarlarında. Dolayısıyla belki ilerleyen yıllarda atomun içerisinde bulunan başka atom altı parçacıkları da ortaya çıkabilir. Dolayısıyla biz bu bilgilerin tamamına ulaştık diyemeyiz şu an. Sadece verilen bu iki tane ifade, iki tane modele göre de zaten bu çıkarımı yapamam. Gitti. O zaman ne oldu? 1 ve 2 A şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosuna kadar kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.